Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz arkadaşlar. Bir, ben yanlışlıkla e, Toca Boca'mı sildim. Ve yanlışlıkla oldu. Çok çok yanlışlıkla oldu. Ve ben e, yarısını buradan alacağım. Çünkü bazen bakın bunları alacağım. Çok şeyler var burada. Hepsini alacağım arkadaşlar. Çünkü bunları yeni gelen şeyleri de alacağım arkadaşlar. Bunları alacağım hepsini. Çok almayacağım. Bir kedi alacağım. Bunu alacağım ve bunu alacağım. Bu kadar ve bunu alacağım arkadaşlar. Bakalım altlarda güzel güzel şeyler var mıdır? Bir cüzdan alacağım. Bir bundan alacağım. Şunu koyacağım. Ve bir tane başka bir şey vardı orada. He, bu. Ee, bu, bu olmaz. Bu olur tabii ki. Bayağı. Bu da olur. Bu da olur. Bu çok gerek zaten. Bebek. Bunu alacağım, bunu alacağım. Ben de burada işimiz bitti arkadaşlar. Hemen çıkabiliriz buradan. Çok şey almayacaktım çünkü oradan. Buradan hemen çıkalım. Bakın arkadaşlar hepsini aldım. Bunların hepsini size de göstereceğim arkadaşlar nerede olduğunu. Bazı yerleri bir yerlere bakın bakın yani. Evet, şimdi ben bunların hepsini gördüm herkese. Alın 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 alın. Al bakayım senle. Elinde tut bakalım bunu. Tutamıyorlar arkadaşlar. Tut bakalım. Tut bakalım. Tut bakalım. Burası tamam. Çıkabiliriz buradan arkadaşlar. Hemen arkadaşlar siz yorumlara yazabilirsiniz. Ee, böyle sandalyeler nerede? Kumanda nerede? Kumandayı yoruma koymuştum hemen arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz hemen. Ee, buraya kıyafetçiye gidiyorum. Oradan bir şey alacağım arkadaşlar. Ee, istediğiniz gibi yorumlara e, şey yazabilirsiniz. Kumanda nerede? Oturacak nerede? Asansör oturucu ve cadı oturacaklarda onun hepsini size de göstereceğim arkadaşlar. Siz bunları istiyorsanız siz istediklerinizi yapacağım arkadaşlar. İstediğinizi yapacağım arkadaşlar. Ee, ve bunları alıyorum arkadaşlar. Çok gerek hepsi de bana. Ee, bu arkadaşlar bu şeyleri çok seviyorum. Arkadaşlar siz niye yorumlara benim bazenleri başka bir şeyler diyorsunuz? Şimdi ben hepsini aldım arkadaşlar. Buradan da bir şey alacağım. Gözlük alacağım. Bir tane bu gözlüğü. Ve bunu buraya koyacağım arkadaşlar ve çıkıyorum. Tutun birisi, tutsun birisi. Şimdi çıktım arkadaşlar. Buradan aşağı kata giriyoruz. Arkadaşlar hem de bu aralar çok videolar çekemiyorum. Çünkü bazen, bazenleri işim oluyor ve bazenler hasta olabiliyorum. Ee, onun için çekemiyorum arkadaşlar. Ve şimdi size ha Az, biraz e, oradan e, kumandayı göstermiştim. Biraz hızlı göstermiştim. Şimdi buradan göstereceğim arkadaşlar. Ben buradan almamıştım. En üst kat, en üst kat e, hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Hemen burada kumandayı görürsünüz. Ve almadıysanız arkadaşlar görürsünüz. Bakın çok kolay bir yerde. Şimdi göreceksiniz. Aha burada. Çık bakayım eline. Ben işte ona verdim ya arkadaşlar. O da bundan almış. Çık bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırık kumanda. Al bakalım, birisi alsın bunu. Buradan da ben bir şey alacağım bakın. Arkadaşlar neredeydi bu? Bunu alacağım arkadaşlar. Bu çok gerek bana. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Şimdi başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Burayı da size göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Bu yer hem de siz çok kolay bulursunuz ve çok çok kolay bilirsiniz. Burada bir kıyafet var, hem de bir tane e, oturacak var. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Çok istiyorsanız like atın ve abone olun. E, gördüğünüz gibi gidiyoruz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Gittiniz, geldi. Gel, neredeydi bu ya? Hep burada. Bir sabah yapalım ya. Gördüğünüz gibi ikinci kata çıkıyorum arkadaşlar. Buradan bir şey bakacağım. Ben size de göstereceğim arkadaşlar. Burası hem de çok kolay bir yer. İkinci kata çıkıyorsunuz. İkinci katta bir şey görecek arkadaşlar. Bakın şimdi buradan gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Burada bir şey olacak. Hemen aşağı iniyorsunuz. bir, iki, üç. Aşağı iniyorsunuz. Burada. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi ben ikinci, birinci kata çıkıyorum. Birinci kata çıkalım arkadaşlar, çıkmayalım mı? Üçüncü kata çıkıyorum. Şaka yaptım size. Şimdi çıktık, bu çıktığımızda e, işte kıyafet göstereceğim arkadaşlar. Bu kıyafetleri istiyorsanız ve like atın, abone olun. Bir kere abone, like atın. <laughs> Benim, ben böyle videoların ge- gelmesini istiyorsanız çok abone olun. Çok çok. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada kıyafetler ve bunu da alacağım arkadaşlar. Bu kadar yetecek bize. Birisi tutsun. Burada yer kalmadı arkadaşlar. Buraya geldik. Burada da yer kalmamış. Burada da yer kalmamış. Burada yer kalmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan aldım her şeyi, bakın. Hepsini aldım. Ve burada bir özellik var. Size göstereceğim. Bakın ben almayacağım. Kapat, çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, aldım hepsini. E, gördüğünüz gibi kaydediliyor. Hadi kaydet. Buraları hiç sevmiyorum. Hep söylüyorum arkadaşlar. Buraları Toca Boca'dan lütfen siler misiniz? Lütfen başka bir şey olsun arkadaşlar.
Lütfen değil mi arkadaşlar? Hepsi hiç sevmiyorum buraları. Kaydediliyor, kaydediliyor, kaydediliyor. Bıktım artık kaydedilmeden. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya gidiyorsunuz. Buraya çıkıyorum. Gittiğimizde böyle kıyafetler göreceksiniz arkadaşlar. Bunları da alacağım arkadaşlar. Çok kıyafet olmadığı için onları da almayacağım size. Bazılarını aldım arkadaşlar ama onları da size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi her şeyi alıyorum. Her şeyi al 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 al. Hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir şey buradan. Kalırsa gitmiş olacak. E alamadım arkadaşlar ya of. Bu ne olsun ki? Bunu alacağım. Burada alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini aldım arkadaşlar. Ee, ama bunları da alacağım arkadaşlar. Çünkü bunları da bana gerek olacak. Ve bu çantayı da alacağım. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ladıllar olacak arkadaşlar. Bunları da alıyorum hemen. Hemen ladılları alıyorum. Çok tatlı ladıllar yok. Bebek şeyini de alacağım arkadaşlar. Reşat çok tatlı. Bakalım burada ne var. Tutun tutun. Şimdi burada işimiz bitti arkadaşlar. Çıkabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi yaptım sizin için ve bunları da size de göstereceğim, gösterdim arkadaşlar. Bakın size göster gösterecek göstereceğim arkadaşlar. Her şeyi göstereceğim size. Buradaki her şey sizin için arkadaşlar. Hepsi sizin için. Bu videoların hepsini izleyin arkadaşlar. Çok çok seviyorum sizi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldik. Hemen nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Buraya. Bakın arkadaşlar burada şey göreceksiniz. Kolonya göreceksiniz. Bunu da alacaksınız arkadaşlar. Burada da arkadaşlar burada da e, şey alacaksınız. Çanta. Bunu size göstereceğim. Bu çanta çok güzel bir yer. Bu çanta hem de çok kolay arkadaşlar. Bu hile bilmiyor musunuz arkadaşlar? Bu hile ama çok kolay bir hile. Size de göstereceğim. Biliyorsunuz. Arkadaşlar burada bir avokadolu bir şey göreceksiniz ve burada kıyafetler göreceksiniz. Avokadolu oturacak da göreceksiniz. Şimdi gidelim buradan. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şey görüyorsunuz. Açıyorsunuz, basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Burada çanta göreceksiniz arkadaşlar. Ben aldığım için çok özür dilerim. Ve şimdi gidebiliriz. Gördüğünüz gibi burada da çantalar var. İstiyorsanız buradan da alabilirsiniz. Buradan da alabilirsiniz. Ve burada da e, bir küçük şey var ama ben bunu almak istemedim. <laughs> Şimdi çıkabiliriz arkadaşlar. Bu şeyin aynısını ben alacağım. Ama daha güzelini alacağım arkadaşlar. Bunu size Bu kamerayı size daha güzel alacağım ve bu kameranın daha güzelleri de var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben telefon mağazasına gideceğim. Onun için burada çok güzel, çok güzel şeyler var bak telefon mağazasında ve ben oradan telefon alacağım arkadaşlar kendime. Ve e, arkadaşları da alacağım arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası benim evim. Ben bir tane daha pembe ev alacağım arkadaşlar. Ve doğum günü partisi yapacağız arkadaşlar. Size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Buradan ben bir telefon alacağım ve scooter alacağım. Parka giderseler çünkü hepsi herkese parka şeyde çekerim. Aile vlogda çekerim. Her şeyi çekerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabletler burada. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Bir tane scooter alacağım. Burada gördüğünüz gibi daha güzel de var. Bir tane de ablaya telefon alacağım. Bir tane buradan iki tane almıştım. Onları size gösterdim ve onları almayacağım. Bir, bir tane bir tane alacağım arkadaşlar. Onun için daha gerekleri de var arkadaşlar. Bakın hepsini aldığıma göre çıkabiliriz arkadaşlar. Ama ilk önce bebek mağazasına gidiyoruz. Bebek mağazasından çok güzel bir şey alacağım arkadaşlar. Ve size de göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Çok çok çok. Size de göstereceğim. Bebek mağazasını siz de biliyorsanız e, yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Ama ben alacağım arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum. istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ben bebek alacağım. Da buna da vermiştim. Ağlama bebek ya. Zırhımı patlattı bebek benim. Her zaman zırhımı patlatıyor. Bana hoppala hoppala. Diyor diyor diyor. Bir bu. Bir emzik. Ay bunu yanlışlıkla koydum. Bir emzik. Bir tane daha emzik. Bir tane bez. Bir tane daha böyle bir şey. Bir tane böyle bir şey. Bir tane de böyle bir şey. Ay koyamadım gerçekten. Bir tane böyle bir şey. Bir tane de böyle alacağım arkadaşlar. Hepsini ama aldığıma göre çıkabiliriz. Arkadaşlar buradan da alacağım. Alabilirsiniz. Ee, ama ben almayacağım. Çünkü burada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.